İran ve İsrail arasındaki savaş günden güne büyüyor arkadaşlar. Bununla birlikte de sizinle piyasaları inceliyor olacağız. Öncelikle ben size piyasalar dışında genel olarak savaş çıktığında olağanüstü durumlar olduğunda ne yapmamız gerekiyor bundan bahsedeceğim. Ardından da altın, gümüş, Amerikan borsası, kripto paralar ve Borsa İstanbul'a tabii ki bakıyor olacağız. Olağanüstü durumlarda bizim de olağan dışı davranmamız lazım arkadaşlar. Çünkü olağanüstü durum olduğunda herkes panikleyerek sürekli elindekileri satmaya çalışıyor. Bu beklenen durum. Bizim burada ise beklenenin dışında davranmamız lazım. Yani serin kanlı olarak satış değil, piyasalarda neler oluyor bunu izleyici konumunda değerlendirmemiz lazım. Savaş çıktı. İsrail borsası yüzde sıfır elli civarında düşüş yaşadı ancak bizim borsa yüzde dört civarında düşüşle açılış gerçekleştirdi. Bunun ardından ben katıl özel grubumuzdakileri, elimizdekileri satmayalım. Buradan bir tepki gelir. Yükselişler de bizim için satış fırsatı olacaktır diye güncelleme geçtim. Dediğimiz gibi dokuz bin civarlarından da bir tepki aldık. Burada dokuz binin özellikle Borsa İstanbul'da savunulduğunu görüyorsunuz. Bu tarz durumlarda öncelikle ekranı açtıktan sonra bakacağımız ilk veri arkadaşlar V I X endeksi olmalı. Bu volatilite endeksi ve de piyasalardaki karışıklıkları bize gösteren bir endeks arkadaşlar. Şöyle baktığımızda sarı kutunun içerisindeysek çok büyük sıkıntılar yok yorumunu yapabiliyoruz. O günde bakın şu şekilde kutunun üstüne kadar gelmişti. Buralardan geri dönüyorsak riskli piyasalara para girişi olacaktır. Amerikan borsası, kripto paralar gibi riskli varlıklara para akışı olacaktır. Bunlarda da yükseliş beklenebilir. Şu anda da zirvesinden dokunmuş ve de geri doğru dönmüş. Eğer önümüzdeki günlerde de İsrail-İran arasında bir geri çekilme, bir anlaşma ya da bir yumuşama görürsek eğer bunun ardından dediğim piyasalara da para girişi olacaktır. Hemen akabinde bir de altına bakmamız gerekiyor. Dünyada gerçekten mi karışıklık var? Çünkü böyle bir durum olduğunda, savaş olduğunda tabii ki de altına yarıyor. Biz altınlarımızı arkadaşlar şu son yükselişte üç bin dört yüzler civarında buralarda satışlarımızı gerçekleştirmiştik. Çünkü zaten şu şekilde haftalar öncesinde indikatörümüzde, indikatörümüzle altını takip ederek haftalar öncesinde burada üç bin dört yüz ve de üç bin beş yüz hedeflerimizin olduğunu söylemiştik. Buralara geldiğimizde de elimizdeki altınları sattık. Hala da neredeyse sattığımız yerlerde. Buradaki hedefleri ise ta buralarda vermiştik arkadaşlar. Şu kırılımdan sonra bunu da yaptık ve ardından şu kırılım yirmi beş Mart iki bin yirmi dörtteki kırılımdan sonra elimizde bolca altın tutuyorduk. Buralarda satışımızı gerçekleştirdik. Şimdi ise yakından takip etmemiz gerekiyor altını. Bu hafta ise altın rekor kırdı haberlerini gördük. Bana çok doğru gelmiyor açıkçası. Çünkü T L tarafında baktığımızda altın zaten sürekli rekor kırarak gitmeye devam edecek. Çünkü dolar tarafı sürekli yukarı gittiği için enflasyonumuz sürekli yüksek seviyelerde olduğu için altın tarafında da sürekli T L olarak yukarı gideceğini söyleyebiliriz. Ancak ons altın olarak bakılması gerekiyor altına ve de şöyle baktığımızda rekor kırılmadı arkadaşlar. üç bin beş yüz dolar ons altının fiyatıydı, rekor fiyatıydı. Şimdi ise üç bin dört yüz kırk dörtlere kadar gelmiş durumdayız. Peki buradan sonra altın ne olur? Elimizdeki altınları satalım mı? iki saatlikten ben burada takip ediyorum. Belki dört saatlik de olabilir. Şöyle iki saatlikte baktığımızda indikatörümüz arkadaşlar üç bin üç yüz yetmiş sekiz. Buranın altına sarktığımızda altın tarafında ben satış tarafında olurum açıkçası, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Neden? Çünkü geçtiğimiz haftalarda böyle bir yükseliş olmuştu. Şimdi ise nükleer bombalar konuşuluyor. İran israil arasında çok büyük gerilim konuşuluyor. Buna rağmen gele gele anca buralara kadar geldi. Demek ki altının itici gücü, en azından şu anki kaos ortamında şimdilik itici gücü bu kadar yetiyor diye yorumlarım. Ve de üç bin dört yüzün kırılmasıyla birlikte aşağıdan üç bin üç yüzler ve de burada üç bin yüz kırk dört bantlarına doğru hareketler beklerim. Altın tabii ki uzun vadede sürekli yükselecek bir varlık, ancak beklettiği dönemlerde paramız neden boşta dursun diye düşünüyorum. Ve de şu süreçte biz yaklaşık bir ay iki ay oldu sanırım. Evet, iki ay olmak üzere. Şu süreçte de biz diğer yatırım araçlarından çok güzel paralar kazandık. Nedir bu? Gümüş tarafında çok daha farklı görüşlerim bulunmaktaydı ve de öyle de oldu. Katıl özel grubumuzda şu otuz dörtlerde aldık. Yine bu aşağılardaki kırılımlarda otuz ikilerde aldık. Elimizdeki gümüşleri tutmaya hala da devam ediyoruz. Ve de burada otuz altının altına sarkmadıkça ben gümüş tarafında bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ancak tabii ki savaş, savaşın en azından yine durulmasıyla birlikte gümüş tarafında da hareketlerimizi görmemiz lazım. Borsa İstanbul'da konuşmuştuk. Amerikan borsasına bakacak olursak şöyle, burada Amerikan borsasında ben yine geri çekilmelerin alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Ancak altı binin üzerine tekrardan atmasını isterim. Şuradaki şu son zirveyi kırdığını gördükten sonra Amerikan borsasında da alımlar yapabiliriz diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ben altını nereden takip edeyim peki? Ben olmadığımda yine burada Para Biyolojisi Telegram kanalımda paylaşıyorum. Ancak katıl özel grubumuza geldiğinizde her gün sabahları altın, gümüş, Amerikan borsası, Türkiye borsası ya da piyasadaki farklı kazanç fırsatları ile ilgili gelişmeleri burada gönderiler kısmında paylaşıyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu herkes göremiyor. Sadece katıl özel grubumuzdaki kişiler görebiliyor. Buradan katıl butonuna tıkladıktan sonra bunlara erişmek istiyorsanız P B ailesi katıl grubumuza gelmeniz yeterli. Her gün altınla ilgili yorumlarımı orada yapıyorum. Ve de kripto da dahil olsun bunlara diyorsanız ve de yine bu ekranda gördüğünüz indikatöre sahip olmak istiyorsanız kripto grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Buraya dahil olduğunuzda hepsinden faydalanmış oluyorsunuz.
Buna ek olarak normal değeri sekiz yüz T L olan iki tane eğitim setine, teknik analiz eğitim seti ve de sıfırdan borsa, sıfırdan yatırımcılık eğitim setimize de ücretsiz olarak erişmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi bu indikatöre sahip olduktan sonra da zaten kendiniz de buradan açıp bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin şöyle günlüğe çekelim, altın tarafında neler olmuş ona bakalım. Uzun zamandır sat sinyali devam ediyor. üç bin iki yüz elliden beri alım yaptırmamış. Bunun üzerine çıkarsa üç bin beş yüzün üzerinde, üç bin dört yüz ellinin üzerinde tekrar alım yapabilirsin diyor. Şöyle baktığımızda günlükte buralarda aldırmış, burada sattırmış, burada aldırmış, burada sattırmış. Haftalığa çektiğimizde altın tarafında çok çok başarılı bir indikatör arkadaşlar. Şöyle en son buralarda alım yapmışız. bin dokuz yüz yetmiş birde alım yaptırmış. Hala da satış gerçekleştirmiyor. üç binin altına sarkmadıkça da altın tarafında satış vermeyecek. Buradan hemen geçelim Bitcoin tarafına. Bitcoin'de de çok iyi çalışan bir indikatör. Aklınıza gelebilecek bütün yatırım araçlarında bizim indikatörümüzü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada en son yirmi üç binde alım yaptırmış. Şu anda da yüz beş binlerde Bitcoin görüyoruz. En sonda elli bin civarlarında kırk beş binlerde satış yaptırıp yirmi üç binde aldırmış. Burada da yüzde ellilik bir zarardan bizi kurtarıyor. Burada ise paramızı neredeyse beşe katlıyoruz diyebiliriz. Peki bu hafta Bitcoin'de neler oldu? Şöyle dört saatliğe kadar gidelim. Çok yakından izleyelim arkadaşlar. Burada ben tekrardan şu seviyelerin üzerine attığımızda attığımızı görmek isterim açıkçası. En son düşüşten sonra bu kadar bir tepki alabildi Bitcoin. Bunun ardından da tekrardan yüz altı bin üç yüz bunun üzerine attığımızı görürsek ben tekrar Bitcoin alımı yapabilirim. Yine bunu da katıl özel kripto grubumuzda duyuruyor oluyoruz arkadaşlar. Buna ek olarak bir de üç bin T L değerinde İstanbul Blockchain Week etkinliğinin bileti size hediye geliyor arkadaşlar Bybit T R tarafından. İstanbul Blockchain Week dediğimizde arkadaşlar Türkiye'nin en kapsamlı kripto ve blockchain etkinliği diyebiliriz. Para Biyolojisi olarak biz de bu etkinlikte partneriz arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz diğer büyük isimleri de görebiliyorsunuz. Onlar da etkinlikte olacak. Onlarla da tanışma imkanı elde edebiliyorsunuz. Normalde üç bin T L değerinde bir bilet, ancak burada Bybit T R'nin yaptığı etkinlikle birlikte ücretsiz olarak kazanabiliyorsunuz arkadaşlar bu bileti ve de on dolar ekstra ödül kazanabiliyorsunuz. Etkinlik süresi boyunca ilk kez para yatıran katılımcılar bir adet İ B W bileti etkinliği kazanıyor. Ya da Bybit T R hesabınız varsa etkinlik süresi boyunca Bybit T R spot piyasalarda toplam beş bin dolardan fazla işlem hacmi gerçekleştirdiğinizde bir adet İ B W bileti, İstanbul Blockchain Week bileti kazanabiliyorsunuz. Yeni üye olduğunuzda ve de yedi gün içerisinde, ilk yedi gün içerisinde yüz dolardan fazla ilk yatırma işleminizi yaptığınızda ise yine bir adet İ B W biletine ek olarak on dolar hediye kazanabiliyorsunuz. Bu sayfanın linkini de açıklamalara koyuyor olacağım. Burada hemen kaydolun butonuna tıklamayı unutmayın. Etkinliğin bitmesine de dokuz gün kaldı arkadaşlar. Yine bu etkinlik biletine sahip olduktan sonra bir hafta boyunca yapılacak bütün partilere ve konferanslara da katılabiliyorsunuz. Bybit'in C E O'su da yine konuşmacılar arasında olacak. Yine Bybit T R'de etkinliğin partnerlerinden bir tanesi. Ben de etkinlikte olacağım. Mutlaka gelirseniz eğer selam vermeyi de ihmal etmeyin. Bitcoin tarafında da yorumumuz bu şekildeydi. Umarım piyasalar için ve de sizin için faydalı olmuştur. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.